Herkese merhaba dostlarım, kanalıma ve bu videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl Instagram'da ucuz, güvenilir bir şekilde takipçi satın alabiliriz ondan bahsedeceğim. Bu sayede arkadaşlar bin takipçi, on bin takipçi, yüz bin veya istediğiniz miktar kadar takipçi satın alacağız. Ve yaklaşık fiyatları on lira, on beş lira gibi, beş lira gibi gerçekten çok ucuz miktarlara satın alacağız. Hadi o zaman nasıl yapıldığına geçelim. Arkadaşlar ilk önce açıklamadaki verdiğim linkten Türk Sağlayıcı adlı siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Türk sağlayıcı nokta com arkadaşlar sitemizin adresi. Ve arkadaşlar sitemize girdiğimizde Türkiye'nin en gelişmiş sosyal medya paneli kendileri arkadaşlar ve uygun fiyatlar, hızlı servisler ve yedi yirmi dört WhatsApp desteği de bulunmakta arkadaşlar. Bunun yanında bir sürü başarılı siparişi bulunmakta, mutlu müşterileri bulunmakta veya burada yorumları da okuyabilirsiniz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve burada sıkça sorulan soruları ve benzeri bulunmakta arkadaşlar. Ve arkadaşlar kayıt ol kısmına direkt açıklamadan ulaşabilirsiniz. Siteye ilk önce kayıt olmanız gerekiyor. Kullanıcı adı, isim, soyisim, e-mail, telefon numaramızı yazarak, parolamızı yazarak siteye kayıt oluyoruz. Buraya Instagram bilgilerimizi girmiyoruz. Şifresiz bir şekilde yapacağız bu işlemleri arkadaşlar. Ve kayıt ola tıkladım ve kayıtımı oldum. Kayıtım olduktan sonra giriş yapa tıklıyorum ve kullanıcı adı ve şifremi yazarak siteye giriş yapıyorum. Ve arkadaşlar girişimi de yaptım, gördüğünüz gibi güzel bir arayüz açıldı. Buradan yeni sipariş verme ekranına zaten direkt otomatik olarak geldik. Buradan kategori yazan kısmı önerilen kaliteli servisler var. Garantili Türk takipçi, garantili yabancı takipçi, Türk takipçi, Türk kadın takipçi, Türk bot takipçi veya burada aşağı doğru iniyorum. Türk beğeni, yabancı beğeni, video izlenmesi, hikaye izlenmesi veya burada gördüğünüz gibi hikaye reklama kadar veya burada Twitter beğeni, e, takipçi, retweet e, veya burada aşağı doğru iniyorum. TikTok takipçi, izlenme, beğeni, YouTube abone izlenme, her şey bulunmakta arkadaşlar. Telegram, Twitch, Discord ve benzeri. Ben bugün zaten dediğim gibi Instagram'da takipçi satın alacağım. Ve buradan gördüğünüz gibi Instagram garantili Türk takipçi diyor. otuz üç lira. Bu birazcık daha pahalı olacaktır. Tamamen Türk olduğu için arkadaşlar. Ama garantili yabancı takipçi alırsanız gördüğünüz gibi on altı liraya bile alabiliyorsunuz ve on yedi liraya bile alabilirsiniz. Arkadaşlar on altı liraya yavaş gönderim olur. Yani fiyatına göre birazcık daha yavaş olur. Ama buradan on yedilikten veya yirmi ikilikten, yirmi beşlikten veya buradan ne kadar fiyatı artarsa daha kaliteli ve hızlı olur. Ve ben bugün burada on yedilik olan, anlık olan üç yüz altmış beş gün garantili hizmetten satın alacağım arkadaşlar. Site bir yıl boyunca garantisini veriyor, düşmeme garantisini. Arkadaşlar link yazan kısma Instagram'da kullanıcı adımızı veya linkimizi yapıştıracağız.
Hesabımızın herkese açık olduğundan emin olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve miktar yazan kısmı ise ne kadar almak istediğimi yazacağım arkadaşlar. Hadi o zaman Instagram hesabımıza geçelim. Ve buradan Instagram hesabıma geldim. yedi yüz yirmi yedi tane takipçim var. Gördüğünüz gibi buna bir miktar takipçi yollayacağız. Buradan geldim link yazan kısmına, buradan bunu yapıştırdım. Ve miktar yazan kısmına ne kadar almak istediğimi yazıyorum. elli tane yazıyorum ve sıfır sekiz altmış sekiz T L ödeyeceğim. Yani seksen altı kuruş arkadaşlar. Ama ilk önce bakiye yüklememiz gerekiyor. Bakiye yükleme kısmına geliyorum. Payeer kredi banka kartı ile ödeme yaparak veya havale E F T ile arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzde sıfır komisyonla ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da göstereyim size. Örnek buraya istediğim miktarı yazıyorum. yüz lira yazdım buraya ve ödeme yapa tıkladım. Ve buradan ödeme işleminiz başarıyla başlatıldı, yönlendiriliyorsunuz diyor ve oradan kart üzerindeki ad soyad, kart numarası, son kullanım tarihi, C V V koduyla arkadaşlar üç D güvenilir bir şekilde Payeer aracılığıyla ödemenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakiyemi ben önceden de yüklemiştim zaten. Ve arkadaşlar bugün de takipçi siparişini vereceğim. Şu an dokuz yüz liralık bir bakiye bulunmakta. Bakiye miktarı da burada belirtilmiş bir şekilde bulunuyor arkadaşlar. Ve buradan geliyorum tekrardan yabancı takipçiye. Buradan arkadaşlar hemen geliyorum yabancı takipçiye ve buradan hemen on yedi liralık servis seçiyorum. Link yazan kısmı kullanıcı adımı veya profilimin linkini ve miktar yazan kısmına ne kadar almak istediğimi. Ben bugünkü videomda elli tane satın alacağım dediğim gibi. Ve takipçi sayımızda artış olacak. Ve buradan sipariş vere tıkladım ve sipariş I D'si bu arkadaşlar. Bunu siparişlerin kısmına takip edebiliriz. Siparişimiz alınmış. Ben önceden de elli tanelik vermişim, böyle deniyorum arkadaşlar sitede. Tüm hizmetleri deneyeceğiz hep beraber zaten zamanla. Arkadaşlar siparişimiz alınmış. Siparişimiz gelene kadar diğer bölümlerden size bahsettiğim destek kısmı var. Herhangi bir sıkıntıda destek talebi oluşturabilirsiniz veya oradan WhatsApp'tan da destek alabilirsiniz veya orada davet et kazan var. Arkadaşlarınızı size özel olan referans linkine davet ederseniz yüzde üç komisyon bedava bonus para kazanabilirsiniz arkadaşlar veya YouTube'a video çekerek de para kazanabilirsiniz. Bunu da destek kısmından yazmanız yeterli arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar Instagram takipçilerimiz gelmiş mi hep beraber kontrol edelim. Ve arkadaşlar geldim, gördüğünüz gibi hesabımıza yedi yüz seksen bir takipçi olmuş. Fazladan bile göndermiş arkadaşlar sitemiz ve bir yıl boyunca garantisi bulunmakta. Sadece Instagram'da takipçi değil, beğeni, izleme ve benzeri de alabilirsiniz. Ve bugünkü videomda kanıtlı bir şekilde Instagram'da takipçi almayı gösterdim. Bugünlük bu videom bu kadardı.